Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Bugün önemli gelişmeler var biliyorsunuz ve duymuşsunuzdur da zaten. Hem Floki Coin'de hem Pepe Coin'de gelişmeler var ve Binance Global ilk defa Shiba'dan sonra meme coin'lere biliyorsunuz uzaktı, güvenlik beklerdi ve bugün ilk defa Binance Global'den böyle bir adım gördük. Hem Pepe Coin'i hem Floki'yi Binance Global'de listeliyor arkadaşlar, duyurusunu yaptı. Şimdi bununla ilgili fazla soru geliyor ve Shiba yatırımcısı da dertli. Bununla ilgili de konuşacağım arkadaşlar sonlara doğru. Öncelikle dostlarım bana sorduğu sorulara bir yanıt vermek istiyorum. Pepe Coin nereye kadar yükselir? Arkadaşlar bu sorunun cevabını da vereceğim. Bir soru da şu. Pepe Coin'i nereden alıyorsun? Şimdi Pepe Coin'i ben bir kere Gate borsasından dipten almıştım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Satıp satmayacağımı da birazdan anlatacağım. Gate borsasından özellikle de Aidoge diye bir coin var. O da olduğu için ikisini birlikte Gate borsasından almıştım. Gate borsasına da zaten güveniyorum. Kaç zaman oldu? 13 yıllık borsa arkadaşlar. Almak isteyen dostlar soruyordu. Evet, Gate borsasından alıyorum. Fakat şunu demek isterim. Bir coin yükseldikten sonra nereden alınır? Hemen alalım. İşte burada bunda rahatsızlık duyuyorum. Neden? Şimdiye kadar trend nereye gideceğini bazı dostlarımızın bilmesi lazımdı ki bundan önce videolar attım. Floki'nin Binance Global'de de listeleneceğine vurgu yapmıştım ki Floki zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde Binance'in şubesi olan, yani Amerikan yatırımcılarına açık olan borsasında listelenmişti. Amerikan şubesinde listelenmişti Binance'ın. Demiştim ki globalde de listelenecek. Bu bunu gösteriyor. O zaman da fiyat artışı olacak, elimden çıkaracağım. Şimdi bakacağım son duruma göre de Floki'yi elimden çıkarabilirim tepede. Pepe'de durum farklı, ona da değineceğim arkadaşlar. <laughs> Durum böyle olunca da Pepe Coin çok yükseldi. Evet, görülüyor. Ne yapmalı? Buradan tepeden alınır mı? Tepeden almaya her zaman karşıyımdır. Bunu da yatırımcılar olarak uyarıyorum arkadaşlar. Ne yapılabilir? En azından 1-2 gün piyasanın oturması beklenir. Fiyat dalgalanmasının sabitlenmesi, nerede sabitleneceği görülüp orada alınmak daha mantıklıdır. Nereden alınır? Gate borsasından dediğim gibi aşağıda da link bırakıyorum ki o linkten Gate borsasına da üye olursanız eğer ömür boyu indirimli coinleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Ömür boyu olunca ne oluyor? Sağdan soldan Gate borsasına üye olursanız arkadaşlar fahiş fiyattan çok fazlasıyla şey kesiyor. Nedir? Komisyon kesiyor. Ama şimdi sizi alta bıraktığım yorumlara da açıklama kısmına da bıraktığım linkten üye olursanız ömür boyu indirim, komisyonsuz alım satım yapabileceksiniz. Bunu da duyurmak isterim arkadaşlar. Neyse, her şey açıklama ve yorum kısmında bilgiler arkadaşlar. Şimdi gelelim önemli kısma. Pepe Coin'i. Floki'yi belki satacağım biraz piyasaya baktıktan sonra. Binance'da listelendi o da biliyorsunuz. Fakat Pepe Coin'de biraz duracağım. Çünkü bunu daha önce Shiba'da yaşamıştık. Hani sokaktaki insanlar da bir coin'den konuşmaya başlıyorsa o coin ileride prim yapıyor arkadaşlar. Pepe'yi elimden çıkarmak için şu an erken olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz zaten Gate'den almıştım ben. Dipten almıştım. Şimdi yükseldi. Satmak da istemiyorum. Biraz daha dursun. İkinci adımda satabilirim piyasaya göre. Şu an Pepe coin, yani yatırımcı coşkusu devam ederse ona göre bir planım var arkadaşlar. Yine konuşuruz isterseniz bu konuyu da. Şimdi Shiba'ya da geleceğim. Shiba yatırımcısı olarak dertliyiz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuya da değineceğim sizler için. Pepe Coin ile ilgili birkaç şey daha söyleyeceğim dostlarım. Pepe Coin'de hikaye tamamen coşku. Yani bir de biliyorsunuz ki Aidoge var. Aidoge diye bir coin var. Yapay zeka başlıklı. Başında yapay zekayı belirtmişler. Bir de bu var. Şimdi Pepe Binance'te listelendi. AI Doge'u bilmiyoruz ne olacak. Fakat ondan da elimde tutuyorum yine. Pepe Coin'deki bu coşku, yatırımcı coşkusu bunu buraya kadar getirdi arkadaşlar. Onu belirtmek ve bu coşkunun nereye kadar gideceği de belli değil. Bunu 1-2 güne daha da net anlayacağız. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir de Shiba'ya konuşalım. Çünkü Shiba yatırımcısı çok dertli. Neden? Pepe Coin çıktı. Pepe'ler, AI Doge'lar kral olurken Shiba hala yerinde sayıklıyor ve bu da gerçekten bizleri rahatsız ediyor. Şey tarafında, Twitter tarafında biliyorsunuz tweetler atıyoruz. Bilgilendirme yapıyoruz. O tarafa baktığımızda ekip biraz da sessiz. Durum böyle giderse sesimizi yine arttırmaya başlayacağız. Kimse kusura bakmasın, bu yönde sesimi tekrar arttırmaya başlayacağım. Yani artık somut bir şeyler de görülmesi gerekiyor. Buna göre de ben hareket edeceğim arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Bitcoin'e gelecek olursak ben her zaman dedim. Geçen de dedim. 3 aydır da diyorum. Yine olumluyum, yine olumluyum arkadaşlar. Beni bilirsiniz, hatta olumsuzluklarımla meşhurumdur. Hani sürekli piyasaya niye olumsuz, niye olumsuz konuşuyorsun filan. Artık olumluyum. Baktım ki FED geri vites yapıyor artık. Defterden çıkardı faiz artırımı olgusunu arkadaşlar. Bir banka daha dün yine çöküyordu. Durum böyle olunca enflasyonu düşmeyi başaran bir FED görüyoruz. Fakat bir yandan da bankaları çökerten bir Powell ve FED görüyoruz. Durum böyle olunca da ben olumluyum arkadaşlar. Özellikle de bir yıl sonra Bitcoin yarılanması var. Halving var. Ve bu 6 ay 5 ay önceden başlıyor. Yani artık bir şeyleri görmemiz gerektiğini de düşünüyorum.
Bunu öyle işte ben çok izleneyim vesaire olayım diye de anlatmıyorum arkadaşlar. Eğer ben sizi yarı yolda bıraksaydım zaten çoktan videoları terk ederdim ki birçok insan hem Shiba'sından hem Bitcoin'den uzaklaştı. Niye? İzleyen olmuyor artık bilmem ne diye. Biz bu yola baş koyduk ve devam ediyorum. Piyasayı da bilgilendirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Yine 1-2 coin var. Bu arada da şunu demek istiyorum, eklemek istiyorum. Artık bu kanalda böyle enteresan coinlerin bilgilerini de vereceğim. İşte şu, bu alın diye değil, bilgilendirme. Soran insanlar hangi coin'i soruyorsa tak onun da bilgilendirmesini yapacağım. Yani bir merak ediyorum köşesi gibi olacak. O coinleri de anlatacağım dostlarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.